Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Soho'dayız. Soho buranın çok ünlü bir kısmı. Hemen yan tarafımızda Oxford Street var. Orası da zaten alışveriş merkezlerin alışveriş adına kurulmuş bir sokak. Bütün ünlü markaların ürünlerini bulabilirsiniz. Balenciaga'dan tut Nike'dır, birçok ürünü bulabiliyorsunuz. Hemen arkamızda mesela buranın olayı şu şekil. Havalar çok iyiyse veya iyiyse insanlar içeride içmiyorlar. Burada zaten sigara içmek veya işte elektronik sigara içmek mekanlarda yasak olduğu için insanlar böyle yanlarda içiyorlar. Burada da ayrıyetten normal içenler de, gençler veya işte orta yaş insanlar da buralarda dışarıda hep içiyorlar. Arkadaşlarıyla muhabbet ediyorlar, sosyalleşiyorlar. Havalar eğer böyle yağmurluysa bazen içeri girebiliyorlar. Genel olarak çok tercih ettikleri bir şey değil. Buraya yakın olarak da Piccadilly Circus var. Orası da mesela birazcık Times Square'a benziyor. İşte böyle L E D ışıklı ekranlarda reklam panolarının bulunduğu, işte başka tür şeylerin bulunduğu ama Times Square kadar fazla tabela bulunmuyor. The Ivy çoğu videomuzda görürsünüz büyük ihtimal. Çünkü arka planda, arka planda çok güzel duruyor ve burada bu arada taksiye binen İngilizleri görüyoruz. Taksiye binişler. Burada bu arada taksiler iki taraflı oluyor. Yani çok fazla insan alabiliyorlar ve taksiciler öyle bir kenetlenmişler ki birbirlerine, bu taksi dışında bulma şansınız yok. Taksiciler aynı model araç kullanıyor. Hepsi aynı. Fiyatları sabit. Buraya geldiniz mi kısa bir rota çizerek taksiyi denemeyi unutmayın. Ama biz size çok fazla tavsiye etmiyoruz. Eğer taksiyi kullanmak istiyorsanız Bolt veya Uber'i kullanmanız daha uygun, ekonomik olabilir. Sadece buraya geldiniz bir kere denemek de fayda var. Soho'da hayat bitmiyor. Çok canlı. Zaten şu tarafta da mesela pub var. Burada pub kültürü çok gelişmiş. Bizdeki kafe kültürü gibi. İnsanlar akşamleyin işinden mi çıktı, işte okulundan mı çıktı? Geliyor yedi sekiz gibi on bire kadar, on ikiye kadar bazen bulabiliyorsun. Genel olarak dışarıda içiyorlar, muhabbet ediyorlar. İçmek zorunda değilsiniz. Sosyalleşebilirsiniz. Kimse size niye geldin, niye ettin demiyor. Yazları özellikle hayat bitmiyor. Zaten mesela böyle dışarıda dursunlar diye insanlar şöyle bir çevrelemişler. Genel olarak ortamı da zaten görebilirsiniz. İnsanlar muhabbet ediyor. Yanında da alkolüyle beraber duruyor ve zarar vermiyorlar. Kimseye taşkınlık çıkartmıyorlar. Sadece kendi aralarında vakit geçiriyorlar. Burada mesela çok ünlü bir çikolatacıymış. Burada gelip burada buraya gelip çikolata denemeyi unutmayın. Lemon Academy'de de zaten videolarında görebilirsiniz. Buraya gelip çikolata denemişliğimiz var. Onu da izleyebilirsiniz. Eğer çikolata bağımlısı bir insansanız. Burada da bir Asya restoranının bulabileceğiniz içerideki ortamı zaten görebiliyorsunuz. Genel olarak Soho'da her şeyi bulabiliyorsunuz. Asya'dan tut işte Afrika kültürü, istersen Amerikan kültürü, istersen İngiliz kültürü, istersen Avrupa kültürü fark etmiyor. Her şey bulunuyor. Dediğim gibi her yere de çok yakın ve Oxford Street, işte Piccadilly Circus falan gibi yerlere çok yakın. İstediğin bütün, eğer Instagram fotoğrafıysa Instagram fotoğrafı, alışverişse alışveriş, eğlence ise eğlence, her şeyi bulabileceğin yerlerin bulunduğu bir yerde. Soho genel olarak bu şekilde hayatın durmadığı bir yer.
Siz de hayatınızı durmasını istemiyorsanız, eve tıkılıp kalmak istemiyorsanız mutlaka Soho'ya gelin. Evet arkadaşlar, burada neredeyiz? Carnaby Street'teyiz. Mesela Londra'da Carnaby Street'teyiz. Şu ortama bir bakın derim size. Full publar ve insanlar sosyalleşiyor. Burada hayat hiçbir zaman bitmiyor. Hayatın içinde tutmaya çalışıyorlar insanları. Biz nereye gideceğiz? Bizim önemli gördüğümüz yer burası değil. Regent kısmına geçiyoruz. Regent kısmı daha güzel. Orada büyük mağazaları bulabilirsiniz. Gerçekten büyük mağazalar bulunuyor. Burada hani mesela daha orta alabilecek mağaza var. Orada daha büyükler bulunuyor dediğim gibi. Burada insanlar mesela yanımdan geçerken görebilirsiniz. İşte date'lerini yapabiliyorlar. Arkadaşlarıyla buluşabiliyorlar. Dediğimiz gibi Soho'daki gibi insanlar dışarıda içiyor. Kültürleri bu. Biraz sesli bir ortam. Gelip deneyin. Siz de sosyalleşin. Fiyatları da o kadar abartılan kadar değil. Zaten menülerden geldiğinizde girişlerde görebilirsiniz. Hepsi asmak zorunda. Saat kaçlar arasında açık olduklarını gösteriyorlar. Veya işte kampanyaları varsa, işte happy hour denilen şeyler varsa daha uygunu da tüketebileceğiniz zamanları ona göre takip edebilirsiniz. Gün içinde de bu arada çok canlı oluyor buralar. Çünkü turistik yerler, alışveriş mağazalarının bulunduğu yerler olduğu için genel olarak şey. Mesela şurada yol üstünde insanlar şat bardaklarını bırakıyor. <laughs> Şatlarını içmişler. İngilizcenin gelişmesi hakkında nasıl bir katkı sağlıyor derseniz, sürekli burada İngilizce duyuyorsunuz. Size sorular sordular mı? İngilizce sormak zorundalar. O yüzden gelişim sağlıyorsunuz. Sıfırdan İngilizcem var. Acaba ben burada rahatça gezebilir miyim? Rahatça yaşayabilir miyim diyorsan çok rahat yaşıyorsun. Geliştirmek istiyorsan geliştirirsin. Gezmek istiyorsan İngilizce bilmeden de gezebilirsin. Bu tamamen senin tercihine, safe zone'undan çıkmana bağlı. İngilizcem gelişir mi dersen çok güzel gelişiyor. Bir aysa bir ay, iki aysa iki ay, ne kadar süreli geliyorsan o kadar gelişiyor. Uzun süre kaldıysan tabii ki çok daha iyi gelişiyor ve artık ana dil kısmına kadar götürebileceğin sürelere ulaşabilirsin. İngilizce önemli mi? Önemli. Ama buradaki herkes çok yardımsever ve seni mesela bir ürün almak istiyorsan bekliyor anlatabilmeni. Türkiye'de mesela çalışanlar birazcık sana uf puf veya yüz ekşitme gibi şeyler yaptığında seni üzebiliyorlar. Burada öyle bir durum yok. Seni bekliyorlar, sana saygı duyuyorlar. Senin yabancı olduğunu zaten anladıklarında senin işini daha kolaylaştırmaya çalışıyorlar. Zaten buranın nüfusu on milyon. Burada mesela Barbie <laughs> kısmı varmış. Londra'nın on milyon nüfusu var ama yarısından çoğu, hatta belki de yedi milyonuna yakını büyük ihtimal göçmenden oluşuyor. British bulabilir miyim dersen British de var bu arada. Yok değil. Görmedim, yok öyle bir şey diyenler de büyük ihtimal bulunmadığı bölgelerde gezmiştir. Genel olarak yazları turistik sayı arttığı için çok fazla British'e bulamayabilirsin. Onlar biraz daha yoğun mesaide çalıştıkları için akşamleyin publara gidiyorlar iş çıkışları, sonra eve geçiyor, işe gidiyor. Mesela dediğim gibi burası biraz daha yüksek markaların bulunduğu, işte Hugo Boss'lar, Michael Kors'lar, Lacoste'dur, Gymshark varmış mesela, Apple var, Levi's varmış mesela, Calvin Klein var. Burası Regent Street. Zaten binaların tipinden anlayabilirsiniz, biraz daha üst kesimin bulunduğu bir yer. Burada satmak için çevreyi çok süslüyorlar ve seni <laughs> burada bu arada bu tip araçlar var. İnsan ismi Pedicab'miş. Bunlar Arkası ışıklı, bas bas şarkı açıyorlar. Genelde Araplar ve Türklerin piyasa yaptığı şeklindeki gibi. Arkadan müzik fazlaca gürültülü bir şekilde geliyorlar. Önde bir bisikletli abimiz var. Seni istediğin yerden istediğin yere götürüyor. Parasının karşılığını verdiğin takdirde sürüyor. Sen de insanların dikkatini çekerek piyasa yapmış gibi oluyorsun. Gelip denemek isterseniz denersiniz. Bir aylık İngilizce tadı damağında bırakır. Benim bu arada bir ayda öğrenebilir miyim hakkında, acaba İngilizceme katkı sağlar mı gibi sorularım vardı. Gayet de katkı sağlıyor ve endişelerimin aslında yersiz olduğunu anladım. Çok korkmamak gerekiyor. Çünkü korktuğun kadar olmadığını fark ediyorsun ve hatta onun onda biri, yirmide biri falan olduğunu fark ediyorsun. Olumsuzluklara takılmamak gerekiyor, korkmamak gerekiyor. Gelip burada deneyimlemek gerekiyor. Yaşımız genç, kan hızlı kaynıyor. Her şeyi başarılabilecek bir yaştayız. Genç arkadaşlarımıza sesleniyorum buradan. Gelin deneyin. Bir ayda bu arada dediğim gibi tadı damağında kalıyor. İngilizler çok sosyaller. Seninle sürekli iletişim kurmaya çalışıyorlar. Mesela burada bizi gördüler video çektiğimizi, hemen güzelce laf attılar. Muhabbet kurmaya çalıştılar. Seni rahatsız da etmiyorlar. Rahatsız olduğunu anladığı anda gider zaten veya hiç bulaşmaz. Dil konusuna tekrar geri dönelim. Dil konusunda bir aylık dil eğitimi almak istiyorum dedin. Geldin. Tadı damağında kaldığını zaten sen göreceksin. O yüzden bence birazcık daha uzatabilirsin. Öğrenciysen mesela, normalde üniversite okuyorsan yazını baştan sona burada geçirebilirsin. Yeni mezun oldun veya işte bir yerde çalışıyorsun ama gelmek istiyorsun buralara. Uzun dönem tercih edebilirsin. Çünkü tadı damağında kaldığını göreceksin. Böyle güzel yerleri, böyle güzel insanlarla vakit geçirdikçe biz niye burada olmayalım ki diyorsun ve uzatmak istiyorsun. İngilizce kısmından da korkmadan gelebilirsiniz. Ekonomi burada birim olarak fiyat şeyler yüksek değil. T L olarak çevirdiğinde de uyguna gelebiliyor genel olarak çoğu ürün. Hayat standartları yüksek insanların. Normal Türkiye'de mesela ekonomik durumu düşük göreceğimiz meslek gruplarından bile olsan burada yeterince bir para kazanabiliyorsun. Kiransa kiran, yemekse yemeğin. İşte sosyal etkinlikler burada insanlar çok önem veriyor. Onlar için bir ihtiyaç aslında. Burada mesela müzikaller adamların bir kültürü olmuş. Tiyatrolar, müzikaller. Sürekli onları yapmaya çalışıyorlar ve uygun fiyatlı oluyorlar. on poundluk falan mesela müzikaller var. on on beş pound'a gidebiliyorsun. Sosyalleşebiliyorsun, kültürlenebiliyorsun gibi gibi durumlar oluşuyor. Genel olarak Londra'da kiralar sadece biraz yüksek. O da Londra yani sonuçta dünyanın üçüncü en çok turist alan şehri. Bir zahmet de kiralar yüksek olsun. İstanbul'da mesela kiralar çok da ucuz değil diğer illerine göre kıyasladığında. Burada ekonomik durum genel olarak herkesin bir eşitliği gibi bir şey var. Yani ne kadar çalışırsan o kadar kazanabilirsin ama belli bir miktarda şey yapıyorsun. Ama hayat standartları yüksek, rahatlar. Gelecek kaygıları yok genel manada. Çift katlı otobüsler mesela bunların Google Maps'ten veya işte Citymapper'dan bakarak bulabiliyorsunuz, binebiliyorsunuz. Zaten şurada da otobüs durağında üç dört satırlık hangi otobüslerin buradan geçtiğini gösteriyor. Çift katlı otobüslere mutlaka binin. Üst katında şehri gezerek, bakarak gezebileceğiniz rotayı görürsün. Buradan mesela yirmi dört saatlik şeyler varmış. Burada da işte durakları yazıyor. Otobüs ben çok kullanmadım ama bir nokta sekizdi galiba fiyatı. Genelde insanlar otobüs kullanıyor.
Ama mesela Underground'a yakınsanız Underground'da kullanabilirsiniz. Onların mesela Oyster Card'la haftalık abonman tarzı bir şey yapıyorsun. Bizdeki Ego gibi, İstanbul Kart gibi Oyster Kart alıyorsun. Bunu geri verdiğinde de bu arada yedi poundluk depozitonu geri veriyorlar sana. Belli bir miktar parayla oluyor. Ama geri giderken dönerken alabiliyorsun o parayı. yedi pound verdim. Acaba geri alırken beşe düşecek mi korkunuz olmasın. O yedi olarak oluyor aslında. Burada daha demin dediğim gibi Times Square gibi L E D ekranların bulunduğu kısma geldik. Piccadilly Circus. Şuradan mesela gösterelim. Canlı canlı ışıklı buralar. Burada mesela geldin, ülke özlemin var. Piccadilly Circle'a gelirsen <laughs> Türk Hava Yolları'nın reklamını da görebilirsin. Bu arada sokak yemeklerinin bulunduğu falafel satıyor. İnsanlar hızlıca alıyor gidiyor. Karşıya geçmemiz istendi. Londra'da yürüyerek gezmek çok kolay. Her yer birbirine yakın zaten. Geze geze her yere gidebiliyorsun. Yani ben günlük benim yürüme ortalamam yaklaşık on beş yirmi bin arasında değişiyordu. Evimin önünden Underground vardı. Okulumun direkt önündeydi Underground. Yani aslında şey değildi, yani yolda okula giderken harcadığım bir süre değildi o. Tamamen ben kendim zevkine gezmek istediğimde olan bir süreydi. Yürüyerek her yer birbirine yakın dediğim gibi. Bir yerden bir yere gidiyorsun, rotanı çizmişsin ama yolda mesela fark edebiliyorsun ki üç dört tane daha durman gereken yerler olabiliyor. Zaten buranın mimarisi çok güzel. Hemen arkama bakarsanız bu nedir arkadaşlar yani. Burada bu arada araçlar sağ direksiyonlu oldukları için sağdan akıyor ve o yüzden yerlere bakın. Londra'da yerlere yazıyorlar zaten ne tarafa bakman gerektiğini. Çünkü bizim ve Avrupa'dan farklı burada trafik. Şurada mesela görebilirsiniz, look right diyor. Sağ tarafa bakabilirsin. Diğer taraf için de sol tarafa bak diyor. Londra'da arkadaşlıklar nasıl? Bu sorunun cevabı dil okulunda zaten herkes geldiği zaman çok rahat arkadaşlık kuruyorlar. Zaten herkesin gelme amacı insanlarla etkileşim kurmak, insanlarla konuşmak, arkadaş edinmek, gezmek, tozmak. Benim mesela arkadaşım bir ay sonra gelmişti, Türk arkadaşım. Beraber geleceğim arkadaşım. O mesela ben ona arkadaşlarımı yönlendirdim. Şu an mesela bir Türk restoranına gitmişler. Story attılar. Ben de canım çekti yani açıkçası. Kıskandım. Herkesin amacı dediğim gibi İngilizce öğrenmek olduğu için buraya gelip sosyalleşmek istiyorlar. Mesela şurada köpek, gelen köpeğe bakabiliriz. Çok tatlı, bıyıklı. İngiltere'de ne kolay. Hayat şartları çok kolay dediğim gibi. Eğer öğrencisin, hesapladın. Ben mesela üç yüz dört yüz pound arası bir para harcamıştım. Konaklama dışında bu arada, okul fiyatı da dışında bunun. Konaklamam aile yanıydı. O yönden de çok rahat etmiştim. Okulu bu arada erken zamanda başvurursan fiyatlar da daha uyguna gelebiliyor. Zam fiyatlarından önce olmuş oluyor çünkü. O yüzden Lemon Academy'nin sayfasını sürekli gelmeyi düşünüyorsanız takipte kalın ve iletişim halinde kalın. Onlar sizi zaten yönlendiriyorlar. Hangi dönemin uyguna gelebileceğini size söylüyorlar. Okulların düzenli kampanyaları bulunuyor. İndirimler yapabiliyorlar. Firmaya özel onların indirim kuponları üzerinden indirimler yapabiliyorlar. Bu fırsatları kaçırmamanız gerekiyor. O yüzden iletişim halinde kalmanız gerekiyor ve ertelememeniz gerekiyor. Kaydınızı gerekirse yaptırıp ondan sonra beklemeniz gerekiyor. Ertelerseniz bu sefer fiyat artışı oluyor. Hem siz üzülmüş oluyorsunuz hem okula gidememiş oluyorsunuz. Ben buraya Temmuz'da geldim ve ben Aralık'ta kaydımı yaptırmıştım. Eğer karar verdiyseniz buraya gelmeyi, erken kaydı sakın unutmayın. Özellikle Ocak'tan önce yaptırın mutlaka. Yeni yılda yani her yerde bu bu şekilde. Amerika'da olsun, İngiltere'de olsun, Türkiye'de olsun malum zam geliyor. Her yerde bu var. Yeni yıldan önce sakın kaçırmayın eğer gelmeyi düşünüyorsanız.
Amerika mı İngiltere mi sence?
Hem Amerika'yı hem İngiltere'yi düşünüyordum. Amerika'da Work and Travel düşünüyordum. Burada dil okulu düşünüyordum. Hangisi benim için avantajlıydı diye düşündüm. Ve Lemon Academy ile bu sorularımı direkt birebir sordum. Kendilerinin cevapları ve internetten araştırmam üzerine anladım ki buraya gelmek daha mantıklı. Burada gezilecek, görülecek yerler çok fazla. Work and Travel'a gittiğinizde sizi böyle dağın başında bir şehre de atabilirler ve hani en yakın büyük şehre gitmen otobüs bile olmayabiliyor. Bunları duydum, gerçekten arkadaşlarımdan duydum. Otobüsün olmadığı yerlere çalışmak için seni gönderebiliyorlar. Yani orada da gezebileceğiniz bir şansınız olmuyor. Çalışıyorsun, e bu parayı ne yapacaksın? Birikim yapıp Türkiye'ye mi getireceksin? E niye gittin o zaman? Derler insana. O yüzden yani burada da mesela çalışabiliyorsun. Çok rahat bulabiliyorsun. Zaten daha demin de gördüğünüz üzere Türk'ten bol bir şey yok Londra'da ya, özellikle yaz aylarında. Çalışmak istediğinde de bu arada fiyatlar asgari ücret fiyatından genelde veriliyor. Aşağı yukarı o fiyatlardan oluyor. Sizi köleleştirme gibi bir mantık işlemiyor. Burada insanın haklarına biraz saygılı insanlar. Facebook gruplarından Londra Türk yazdığın anda zaten yani yüzlerce binlerce sayfa çıkıyor. Zaten sürekli, özellikle berberseniz, ben aradığımda <laughs> berberleri çok gördüm. Berberseniz mutlaka gelin buraya bir dil okuluyla çalışın devamında. İyi de para kazanıyorlar. Berberler biraz pahalı burada. Eğer berber değilseniz de saç tıraşlarınızı <laughs> olup gelin diyebilirim. Benim arkadaşlarım mesela Piccadilly'de çalışan var, Greenwich'te var. Genel olarak Türk restoranlarında çalışıyorlar veya işte pizzacılarda falan çalışıyorlar, yabancı olan. Buradan mesela görürsünüz. Bu mesela müziği çok açmamış. Normalde bangır bangır geçerler. Türk restoranlarında çok rahat iş bulabiliyorsunuz. Özellikle kış aylarında geldiğinizde çok fazla iş ihtiyacı oluyor. Yazları çünkü çok insan geliyor ve çok insan arıyor. Siz gibi oluyor onlar da. Benim arkadaşlarım açıkçası geçinebiliyor. Geldiniz buraya, bir aylık konaklama aldınız. Sonrasında memnun kaldın ailenle. Ailenle konuşuyorsun. Ya ben seninle kalmak istiyorum falan diyorsun. Daha uyguna gelebiliyor. Fiyatta kendin anlaşıyorsun. Aracıyı çıkartmış oluyorsun mantıken. O yüzden fiyat daha uyguna geldiği için arta paran kalıyor. Ayrıyetten burada da çalıştığın zaman ekstra masraflarını da karşılamış oluyorsun. Gerekirse o parayla Avrupa'yı da gezebiliyorsun. Schengen'i alıp.
Ama birçok öğrenci
Konaklamayla Lemon Academy ilgilenmiyor arkadaşlar. Lemon Academy sadece okula senin ne istediğini iletiyor. Okul konaklamayı ayarladığı bir aracı kurum var. O aracı kurum üzerinden yapıyor. Lemon Academy'nin konaklamayla hiçbir bağı yok. Sadece seni tanıyor. Senin vize başvurunu yaptığı için okulla iletişimini sağlamak amaçlı kullanıyor. Sen diyorsun ki ben aile yanı yapacağım. Lemon Academy'nin konaklamayla dediğim gibi hiçbir ilgisi yok. Sadece senin istediğini okula iletiyor. Okulla başka bir konaklama şirketi üzerinden senin ayarlanıyor. Okul takmaz belki de. Fiyatta vermez yani büyük ihtimal. Uyguna Bulamazsın. Burada birazcık işler bilen üzerinden dönüyor. Diyor ki yani sen tamam tek başına şey yapmayı düşünüyorsun ama sen bence bir şuna git. Çünkü biz onunla çalışıyoruz diyor. Ona yönlendiriyor. Fiyatlarda daha uygun olacağını düşünmüyorum bu arada. Çünkü daha demin dediğimiz gibi indirim kuponları veya işte uygun fiyatla bulabiliyorlar. Telefon almak, ya bütçen İngiltere'den, ya telefon almayı düşünüyorsan, yüksek model almayı düşünüyorsan kesinlikle yurt dışından alman gerekiyor artık. Türkiye'de çünkü fiyatlar çok yüksek. İngiltere'de zaten fiyatlarda ben buraya gelirken baktığım zaman arkadaşlarım istiyordu ve fiyatların yirmi bin lirayken açtırma parasının daha uyguna geliyordu. beş altı milyar falan. Şu an ne kadar bilmiyorum. Belki de onun düzenlenmesi yapıldığı için aynıya gelmiş olabilir ama daha yüksek değil tabii ki. Ne kadar kur otuz beş bile olsa. İngiltere'de prizler farklı arkadaşlar ve dönüştürücü almayı sakın unutmayın. Benim yakın arkadaşım heyecanından, vizenin çıktığının heyecanından priz almayı unutmuş ve buraya <laughs> gelmiş. Herhangi bir, yani şöyle bir büyük ihtimal bir dükkandan Hintli bir abimiz arkadaşıma birazcık kazıklamış. <laughs> Çalışmayan priz vermiş. Biraz zorluk çekebilirsiniz öyle bir durumda. Çünkü farklı, telefonunuz çok önemli burada. Böyle bir yerlerde telefonunuza dikkatli olun. Çünkü önemli. Burada da birazcık turistik bir yer olduğu için telefonları birazcık arkadaşlar yürütebiliyor göçmen insanlar. O yüzden telefonunuzu tuttu mu bırakmayacaksın, sıkı tutacaksın.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.